Of ne sıcak ya. Piştim ocağın başında. Şöyle. Oh Hı. evladım. Şu senin parfümü bir koşu kapıp gelsene bana ya. Tamam. Niye ki? Nasıl niye ki? Tel içerisinde imperial müşteriye müşteri ter mi kokayım? Tabii canım. Ben kimim ki zaten? Sen bana kok, müşterilere kokma şayb oğlum kalsın. Bırak. Böyle buram buram ortaya salayım. Müşteriler de elini çeksin dükkandan. Biz de akşam evde yorgan kemirelim. Bırak yavrum. Yasemin. sen bunları nereden buldun? Ayşe'nin mi yoksa üstündekiler? Ne oldu? Yakıştıramadın mı? Yok ben yakıştıramadım değil. Sen konuyu çok başka anladın benim demek istediğim şey biz buradan giderken bütün eşyaları topladık. Bunları nereden buldun anlamında? Ya ben giderken bırakmıştım birkaç bir şey de ondan. Yani mahallede öyle mi gezeyim Allah aşkına? O... Kocacığım Allah aşkına öyle mi gezeyim ben? Hı? Gezmeyeyim. Bunu evin bir kenarına koyarız. Parasız kalırsak da bozdur bozdur harcarız. <laughs> hey be ya Yasemin bu ya biliyor musun? Bak sen busun kızım harbiden sen busun yani gerçekten. yani harbiden kanka. Biz seni sevdik bayağı yani sizi sevdik beraber ikinizi. Ee, birbirinizin kıymetini bilin yani, Vallahi billahi birbirinizin kı... Hamur bu kokuyor be. Eksik olma geç geç. Yani Yasemin'cim... Gece 12'den sonra normale dönen kül kedisi gibi olmuşsun. Yalnız tek fark seninki öğlen 12'de oldu. <laughs> <laughs> Sen bana mı laf atıyorsun? Çok ben... Hayır Perihan abi ben laf falan atmadım yani. Hayır ne olmuş kül kedisi olmuşsa? Deminki kıyafeti de aynı kız giymedi mi? Çirkin mi oldu? Hayır her şey dış görünüş mü? Kül kedilerinin sevilmeye hakkı yok mu? Ya şimdi şöyle İlla ki vardır tabii de ben konuya pek şey yapamadım, vakıf olamadım. Şimdi Celil amca bir yardım edersen aramız sanki bozulacak gibi. Ateş evladım boş ver zorlama kendini. Bu aralar Perihan ablanı hiçbirimiz anlamıyoruz. Boş ver. O zaman biz dükkana gidelim. Müthiş Hı? fikir. Biz dükkana gidelim. Daha sonra görüşürüz şöyle. Hadi hoşçakalın. Görüşürüz sonra çok iyi. <laughs> Aha. Allah'ım çıldıracağım ya çıldıracağım. Yasemin. Ne olacak şimdi ne bileyim. Dün ben telefonu burada unuttum galiba. Görebildiniz mi bir yerlerde? E ben, görmedim çocuklar, e ben görmedim ama çocuklar gören var mı? Telefon. Çıkar. Al şunu. Al. Geliyorum. Al. Sen de al. Hadi. Sürekli arıyorum kapalı. Aa. O telefon sizin miydi ya? Aa. Ya. O telefon demek ki işte, kafede şey oldu. Ben sana dedim ama. Evet. Sen ben. aldın sakladın yani. Çal, çalınmasın diye sakladık. Yani. Biz bunu buyurun. Bu sizinmiş. Buyurun. Çok şükür. Çok teşekkür ederim. Yani telefon önemli değil ama içindekiler çok değerliydi benim için. Farkındayız. Ee, şarjı bitmiş. Ne oluyor? Durunca bitiyor onlar ya. Biz gidelim. Hayır, <laughs> <laughs> be, Celal Bey. Muhsin Bey hastalanmış herhalde. Bana daire gösteremeyecekmiş. Aslında ben bir ev buldum. Sizin hemen arka sokakta. Şimdi kadın başıma yalnız gitmek de istemiyorum. Eğer müsaitseniz bana yardımcı olur musunuz? <laughs> Tabii efendim, tabii Gördüm canım. Hayır efendim, hayır. hayır. Hayırmış efendim, hayır. Yasemin Ateş. Ayşe, hayırdır ne oluyor? Asıl ben soracağım. Ne oluyor? Ne yaptınız telefonu? İçinde bir şey bulabildiniz mi? Ha sen onu diyorsun. Ha. Yok daha bakamadık. Ama sen takma kafana bence. Yani bu kadın bildiğin direkt babanla ilgileniyor. O ne demek be? Şunu diyorum. Bu kadın baya baya Celal amcaya yürüyor. Yani bence bana öyle geldi. Ay saçmalama sen de artık. Neyse asıl size ne diyeceğim. Yarın abimin doğum günü. Aa demirin mi? Ateş benim kaç tane abim var? Hişt. O zaman sürpriz doğum günü partisi yapalım. Aa süper fikir. Ne? Nerede? Mantıcı. Cık, olmaz. Hazırlanamayız orada. Yasemin'in kafe. Cık, e orada da olmaz. Oraya da geliyor. Doğru. Çatı katı. <gülüyor> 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 orada hiç olmaz. Anlar. Buldum. Bizim evde yapalım. Yalıda. Mm Baba? Benim fedakar babam ailemizi kalkındırmak için yurt dışına iş seyahatine çıktı. Tamam şahaneymiş ama gelmez. Abim bilmiyor musunuz asla gelmez oraya. Buldum. Yasemin'in doğum günü. Yo. Hayır be öyle değil. Yani Demir'e değilim ki Yasemin'in doğum günü. Ona sürpriz doğum günü partisi yapacağım. Yemez ki. Niye? Şimdi diyecek ki Yasemin'le benim doğum günüm aynı gün falan filan sorgulayacak. Buldum. Bugün yapalım. Oldu. Bir gün ara farklı anlamayacak yani. Anlamaz. Oğlum Demir düz adam. Öyle alengirli işlere kafası basmaz onun. Oo Yasemin. Sen bu kadar kısa sürede abimi ne kadar iyi tanımışsın. Kızım. Erkeklerin hepsi düz ya. Şu erkekleri gömme konusu bittiyse eğer. Yalıda mı yapıyoruz yani son olarak? Aha bak. Düz. Allah'ın şu işine bak Ayşen. Desene bütün gün yine birlikteyiz. <laughs> Bilerek yaptın. Ben mi? Aşk olsun. Hayır yapmadım. Bilerek yaptın. Hayır yapmadım. Yaptım. Yapmadım. Yaptım. Kolay gelsin. Sağ tamam, canım. <laughs> Ay şu nerelerdesin Allah aşkına? Şu boş zamanlarında bir yardım etsen. Buradaymıştı ablacığım. E, senin okulun yok muydu? Yok bugün. Ha Kızlar, farkında mısınız? Yarın abimin doğum günü. Hadi be! Aa, anne biz nasıl unuttuk? Ay, ben bunu nasıl unuttum ya? Of! insanda kafa mı uzaklar? Tabii unuturum. Biz de diyoruz ki bugünden kendisine sürpriz doğum günü partisi yapalım. Ay şahane olur. Pastayı da ben yaparım yine. Ay canım annem. Ne oluyor? Ama şöyle bir durum var şimdi. Hmm, ateşlerin evinde yapalım diyoruz. <laughs> Yalıda. Sen delirdin mi? Ha? O adamın evinde ne işiniz var sizin? Bana bakın sakın babanız duymasın. Yemin ediyorum yeri göğü Benden söylemesin. Ayrıca ne var canım şurada kutlasak? Her yıl kutladığımız gibi. Ben pastasını yaparım püfter güzel güzel. Haklısınız. Evet, çok haklısınız ama Ateş'in babası yok, yurt dışına gitmiş. Yani yalı bize kalacak. Ayrıca hazırlığı biz burada yaparsak abim bunu fark etmeyecek mi? Fark ederse ne olacak? Sürpriz olacak mı? Olmaz. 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 Katiyen olmaz, gidemezsin. Yok, izin vermiyor. Of ama anne! Yani abime de bir farklılık, bir değişiklik olurdu canım. Her sene ablamın yaptığı pastayı üflemekten canı çıktı garibimin. Kız! Kimin pastasını üfleyecek, ha? Demir, ablasının pastası hariç kime püf diyecek? Yasemin, ben yaparım dedi. Yok artık! Bence siz bu sürprizi unutun. Bakın, biz gitmeyeceğimize göre, babanız da sizi göndermeyeceğine göre... ...bence boşuna çeneyi örüyorsun. <laughs> <laughs> Annem be! Şimdi koskocaman böyle güzel, tatlı bir ablaları var. Ben... Ben bu abla olarak kardeşlerimin kılına zarar verdirtir mi? Var mı bende göz? Merak etme. O iş bende. Ama sen de baba bir şey söylemezsen daha güzel olur sanki. <laughs> ya ablacığım. Ha, Allah. Süpersin. Gerçekten süpersin. Zaten Ateş sizi de davet etti biliyor musun? Kız, Demir'i de diye kandırıp götüreceğiz doğum gününe. Yasemin'in doğum günü diyeceğiz. Aa ama Yasemin Yasemin o sarı çıyan her yerden çıkıyor. İnsanın sevmediği o taneciğin burnunda bitermiş. Kız çapalıyorum çapalıyorum çıkıyor ya. Babanız öğrenirse ben karışmam. Ona göre. Ha. Şişt. Feroz sen değil misin ya bize okuldan lisedeyken kaçmaya yardımcı olan? Sayende ya. ya. Ben. Öğrenmez. Ben, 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 ben bunu buralardan bulduk. Oooo. Ya yap. Leyla saçmalama ya. Ne sen <laughs>